Günaydın, kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız? Ne haber toprağım, iyi misin? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken Altın Portakalımızın da altmışıncı yılını kutlayacağız. Ülkemiz, şehrimiz ve Türk sineması için çok onurlu zamanlara birlikte tanıklık ediyoruz. Ülkemizin ilk ve en uzun soluklu festivali Antalya'mızın gururu olan Altın Portakalımız bizden önce fazlaca yara almış ve tahrip edilmişti. Özüyle, doğasıyla oynanmıştı. Bu nedenle göreve gelir gelmez festivalimizi hak ettiği değeri yeniden vermenin sorumluluğuyla hareket ettik ve elli altıncı yılında Altın Portakalımızı özüne döndürdük. Türk sineması ve bileşenleriyle daha anlamlı olan festivalimizin sönen ışığı yeniden parladı. Ama biz bu kadarıyla yetinemezdik ve yetinmemeliydik. Kendi değerleriyle yeniden buluşan Altın Portakalımız her geçen yıl yenilenmeli ve uluslararası arenada daha fazla güçlenmeliydi. Bu düşünceler ışığında sanatçılarımız, sektör temsilcilerimiz, sinema emekçilerimiz ile birlikte ortak akılla aldığımız kararlar doğrultusunda Altın Portakalımızda ilkleri hayata geçirdik. Sinema sektöründeki kadın emeğine dikkat çekmek amacıyla sinemamızın ilk yıldız kadın oyuncusu olan ve kamera arkasında pek çok ilke imza atmış Cahide Sonku anısına kadın sinemacılarımızı ödüllendirmeye başladık. Geleceğin sinemacılarına destek olmak ve onlara ilham vermek amacıyla Altın Portakal Sinema Okulu'nu hayata geçirdik. Festivalimizde her yıl ülkemizin farklı şehirlerindeki üniversitelerde eğitim gören yüzlerce öğrencileri ağırladık. Gençler üretecek, Antalya gençlerle birlikte yükselecek sloganıyla hayata geçirdiğimiz sinema okulumuz ile hayallerine giden yolda gençlerimize destek olmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Altın Portakalımıza kazandırdığımız bir diğer yenilik ise edebiyat uyarılması, uyarlaması uzun metraj senaryo yarışması oldu. Böylece edebiyatımızın nitelikli eserlerinin sinemaya uyarlanmasını teşvik ediyoruz. Ayrıca yapımcı ve sanatçıların yeni eserler üretmesine maddi ve manevi katkıda bulunuyoruz. Şimdi sizlerle Altın Portakalımızın altmışıncı yılına ait bilgileri paylaşmak istiyorum.
Sinema sonu olmayan bir yolculuktur düşüncesinden yola çıkarak görsel tasarımcı Galip Aksular tarafından hazırlanan altmışıncı yıl afişimizi sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyor ve festivalimizin sonsuza kadar var olmasını diliyorum. Festivalimizin altmışıncı yılında Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması jürimize bugün varlığıyla bizleri onurlandıran usta oyuncu Sayın Demet Akbağ başkanlık edecektir. Kendisine teşekkür ediyorum. Jürimizde kurucu, kurgucu Ali Aga, müzisyen ve oyuncu Ayşegül Aldinç, oyuncu Mehmet Günsur, yönetmen ve oyuncu Onur Saylak, yönetmen Özcan Alper ve yazar Sema Kaygusuz yer alıyor. Jürimize şimdiden kolaylıklar diliyorum ve varlıklarıyla bize değer kattıkları için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi de size onur ve başarı ödüllerimizi alacak birbirinden kıymetli isimleri açıklamak istiyorum. Sayın Erdal Özyağcılar, Sayın Işıl Yücesoy, Sayın Müjdat Gezen, Sayın Selçuk Yöntem, Sayın Şerif Sezer, varlıklarıyla bizleri onurlandırıp altmışıncı yılın onur ödüllerini alırken, ülkemizin başarılı iki yıldızı Farah Zeynep Abdullah ve Aras Bulut İynemli ise yaşam boyu başarı ödülümüzün sahipleri olacaktır.
Sevgili e, Antalyalılarla beraber olmanın heyecanını yaşayacağım ben de. Bu önden e, bir provası gibi oldu. E, her zaman çok heyecan vericidir e, Antalya Altın Portakal Ödül Töreni biz oyuncular için ve bütün sektör için. Herkesi bir araya getirir. Şimdi az önce sizlerle birlikte tanıtım e, filmini de izlerken e, hep o eski günler de gözümde canlandı. Hakikaten sektörü buluşturur, insanları kaynaştırır, birlikte bir şey izlemenin, seyirciyle birlikte olmanın, e, bu sanatın e, o birleştirici e, yanını en güzel görebileceğiniz etkinliklerden biridir ve bizim gururumuzdur. E, bir de ne kadar şanslı ki Antalya, e, bu Türkiye'nin en önemli ödül e, töreni e, ve ödülü e, bu şehre e, mahsus sadece. E, Antalya'nın e, her türlü görseliyle, e, heykelciyle bir sembolü haline gelmiş. Ve ayrıca ben altmışıncı yılda, yani bu özel yılda jüri başkanı olduğum için gurur duyuyorum ve çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
E, benim için de çok gurur verici. Hem ödülünü aldığım, e, daha önce bir ödül, e, bu kadar ünlü bir, e, sevdiğimiz bir e, ödül, ödül töreninin bir parçası, üstelik de jüri başkanı olmak, sorumluluk da büyük. E, kısaca e, kendi e, ödüllerimle alakalı minicik bir şey söyleyeyim ve öyle sözü devredeyim ben de. E, benim sizlerin e, bilmediğini sandığım e, bir ödülüm var. İlk filmimle ödül aldım. Sizlerin bildiği ilk filmim Vizontele. Ama sizlerin bilmediği ilk filmim Tersine Dünya. Tersine Dünya filmiyle Altın Portakal ödülüyle tanıştım. Daha Antalya ile tanışmamıştım, ödülle tanıştım. Da haberim bile yoktu. Ödülü aldığımı sonradan öğrendim. O zamanlar böyle değildi bu kadar. Ee, önceden davetler, bir hafta burada efendim ağırlanmalar falan. Ben küçük bir, bir yani küçük demeyeyim de genç kızlık dönemim diyeyim. Ee, ödülü aldığımda çok şaşırmıştım. Ee, sonra da Vizontele ile geldi, City ana karakteriyle Antalya e, ödülüm. Ee, böyle e, iki kıymetli e, heykelciğim evde durur. Bu senede e, bu heykelcikleri e, verecek olan jürinin başkanı olmanın gururunu ve onurunu taşıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hepimiz için güzel bir hafta olsun.
Altın Portakal Film Festivalimiz altmışıncı yılında merkezde yapacağımız yoğun programları yanı sıra Antalya'mızın üç ilçesine de konuk olacak. Alanya'da Belediye Tiyatrosu Alanya Kültür Merkezi'nde yedi sekiz Ekim, yedi sekiz ve dokuz Ekim tarihlerinde, Manavgat ve Kumluca Belediye Kültür Merkezlerinde yedi ve on dört Ekim tarihleri arasında festival programındaki filmlerden bir seçkiyi izleyicilerimizle buluşturacağız. Festivalde özel programların olacağının müjdesini de vermek istiyorum. Festivalimizi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel olarak Sayın Tolga Örnek'in yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Atatürk belgeseliyle açacağız. Belgesel hem şehir merkezimizdeki salonlarda hem de Alanya, Manavgat ve Kumluca ilçelerimizde göstereceğiz. altmışıncı yılımızda Antalya'nın dört bir yanına festival filmlerini ulaştırmak istiyoruz. Geleneksel mekanlarımız, Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Aspendos ve Perge salonlarımız, geçen yıl Antalya'ya kazandırdığımız Doğu Garajı ve Kültür Park'ta da yer alan Yıldızların Altında Açık Hava Sineması ve Migros Karalioğlu Açık Hava Sinemamız bu yılda gösterimlere ev sahipliği yapacak. Ayrıca bu yıl Kepez bölgesinde Özdilek Sinemamızda da festivalimizi hep birlikte yaşayacağız. Bu mekanımızda da filmlerimizi göstermiş olacağız. Usta yönetmen Sayın Reha Erdem'in son filmi Neandra, Türkiye'de ilk kez Antalya'da izleyiciyle buluşacak.
Reha Erdem'in bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çektiği ilk filmi A Ay filmi de restore edilmiş kopyasıyla festivalimizde gösterilecek. Reha Erdem otuz beş yıllık sinema serüvenini düzenlenecek ustalık sıfatıyla sinema severlerimizle paylaşacak. Festivalimizin gelenekselleşen ve herkesin ulaşabilmesi için Antalya'mızın birbirinden farklı ilçelerini dolaşan sinema tırımız yirmi altı Eylül altı Ekim tarihleri arasında yine yollarda olacak. Altın Portakal'ın habercisi Sinema Tırı programında hem çocuklarımız hem de yetişkinler için çok keyifli filmler hazırladık. Hep birlikte bu coşkuyu birlikte yaşayacağız. Bilet fiyatlarımızı değiştirmedik. Çünkü tüm amacımız tüm Antalyalıların festivalimize gelmesi, filmlerimiz ve konuklarımızla hep birlikte sinema dolu bir haftayı hep birlikte geçirmek. Bu yılda beş lira olarak devam edeceğiz bilet fiyatlarımıza. altmışıncı yılımızda böylesine güzel filmlerden oluşan bir programla birlikte olacağımız için şimdiden çok büyük heyecan duyuyoruz. Herkes için güzel bir festival olmasını diliyorum. Tüm sanatseverleri, Antalyalı hemşehrilerimizi festivalimize bekliyoruz.
Bu festivalde düzenlenen o geleneksel korteji izleyerek belki de oyuncu olmaya karar verdim çocukluğumda. Ve bugün Antalya Şehir Tiyatroları'nın Anadolu'da kesintisiz kırk yıldır perde açan Türk Anadolu'nun en eski tiyatrosunun genel sanat yönetmeni olmak şerefine eriştim. Fakat dikkat çekmek istediğim en önemli şey şu. altmış yıldır bir sinema geleneği var bu ülkede. altmış yıldır kesintisiz o da devam ediyor. Ve bu sinema geleneğinin en önemli başlangıç noktası bana göre bu sinema geleneğinin korteji. Şimdi birçok dostumun, birçok arkadaşımın bu korteje katılmakta imtina gösterdiğini görüyorum. Biz sektör insanları olarak, biz oyuncular, yönetmenler, yapımcılar, hepimiz bu sinema geleneğini ayakta tutmak zorundayız. Bu bizim asli görevimiz. Bu sebeple tüm dostlarımı altmışıncısı düzenlenecek olan Altın Portakal kortejine davet ediyorum. Biz bu geleneği ayakta tutarsak sinema ayakta kalacak. Bu sebeple gelin canlar bir olalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ulusal e, belgesel kısa ve edebiyat uyarlaması senaryo yarışması, e, yarışmalarının jürilerini sunayım. Ulusal belgesel e, film yarışmasında Beyiçak, Deniz Tortum ve Zeynep Dadak. Ulusal kısa metrajda Elif Refi, Hazar Ergüçlü ve Venedik Film Festivali'nin seçicisi Paolo Bertolin yer alıyor.
Çok önem verdiğimiz edebiyat uyarlaması senaryo yarışmasında da Ana Maria Arslanoğlu, Ezel Akay ve Hakan Bıçakçı olacak.
Hoş geldiniz efendim. Toplantımıza başlamadan önce
Demiştim sana. Yalandı bu.
Al şu bin lirayı kendine.
Seninki iyilikti.
Işığı altında toplayan
Yani buradan alınacak ödül prestijdir.
Dokunmuş ki acayip seviyorlar başkanı.
değerli misafirlerimiz, toplantımızı gerçekleştirdik. Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması Jüri Başkanımız, değerli sanatçımız Sayın Demet Akbağ'ı, Antalya Büyükşehir Festival Yönetmenimiz Sayın Doktor Ahmet Boyacıoğlu'nu ve
yıl. Çünkü Cumhuriyetimiz, ülkemizin ilk ve en uzun, ama biz bu kadarıyla yetinemezdik ve girdik. Sinema sektöründeki amacıyla Altın Portakal Sinema Okulu'nu hayata geçirmenin mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Uyarlaması uzun metraj eserler üretmesine maddi ve manevi sonsuza kadar var olması. Sayın Müjdat Gezen, Sayın Zeynep Abdullah ve Ararman'ın ve şehrimize tam anlamıyla filmlerimizi tebrik ediyorum. Bu süreçte elbette pek çok zorlukla da sanatçılarımıza, sinema sektörü teşekkür ediyorum. Cumhuriyet
Kafamı çevirdim hemen çünkü ben bu e, malum e, biz oyuncular için ve bütün sektör e, benim sizlerin e, bilmediğini sandığım e, Tersine Dünya. Tersine Dünya filmiyle Altın Portakal ödülüyle tanıştım. Daha Antalya ile tanışmamıştım. Her bir hafta burada efendim ağırlanmalar falan. Ben küçük bir, yani küçük demeyeyim de genç kızlık dönemim değil. Sonra da Vizontele ile geldi Site Ana karakteriyle Antalya ödülüm. Böyle iki kıyımın başkanı olmanın gururunu ve onurunu taşıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hepimiz için güzel.
Sineması ve Migros Karalioğlu Açık Hava Sinemamız bu yılda gösterimlere ev sahipliği yapacak. Ayrıca bu yıl Kepez bölgesinde Özdilek Sinemamız başvuru yapan tüm sinemacılara buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli
Biz sektör insanları olarak, biz oyuncular, yönetmenler, yapımcılar, hepimiz bu sinema
E, yarışmalarının jürilerini sunayım. Kan e, tarım açısından da çok
birlikte bu onuru, gurur ve
Türkiye filmi, yani ulusal film tanım.
Aydın Sayman geçen yıl bir yazı yazdı.
Evet, teşekkür.